Salak enayi ya. <laughs> Senin yüzünden uğraştığımız şeylere bakar mısın?
Baba her şey Cuma'yı göre yapmış. O Cuma günü var ya, o Cuma.
Ya havle. Sinirim bozuldu. Boyanmıyordum ben ne uğraştım. Çek kolunu.
Gerizekalı. Var mı senin manyak?
Hobi olarak yapıyoruz diyeceğiz. <laughs>
Biz deliyiz.
Akşamın köründe geldiler bize. Boyanmıyor bu.
Şuna bak, şu kedinin gözüne bak, geldiler.
Kalbi taşıyor. Kan çıkıyor içinden. Kan davası. Satanistlere kalp tutuyor. Şirketi olur mu?
<laughs> Olur.
Buna da zaten tipe bak. Zebani gibi. Cehennemde karşılaşacağımız zebaniler. <laughs> Bize kalp yolluyorlar <laughs> uzaktan. Hoş geldiniz. Bitti bu uç.
Sıra.
Düştüğüm hallere bakar mısın? Gözünü boyayayım.
Şunu yap. <laughs>
Ay kanlandı. Geldi gözüne.
İçi şeytanı dönüştü.
İyice şeytan. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Buradan boynu çıkmıyordu. Ben çizdim boyunu. <laughs> Çok korkunç. Başka renk var bana. Başka renk.
Al şunu.
Abucu'ya ben çarşambadan beri diyorum ki.
Hayır, çarşambadan beri değil, cuma.
Dorsalı'dan beri diyorum ki. <laughs> Abucu inkar, inkar edemezsin.
Ama cuma verdi.
Ben sana her gün demedim mi?
Ama bir şey diyeceğim. Ama bir şey diyeceğim. Bir saniye.
Ödevlerini bitir, ödevlerini bitir diye.
Ama bir şey diyeceğim. Bizim resmimiz cumaydı. O yüzden salı deme.
Tamam cumaydı. Ben cuma da bitirebilirdim. Ben sana her gün hatırlatıyor muydum sonuçta? Evet. Düştüğüm hallere bakar mısın?
<laughs> Olsun işte, ne güzel birlikte vakit geçirmemiz işe yarıyor. İlk önce Ay, hoca dedi ki bu ilk dersimiz falan dedi.
Bir de hoca buna güzel demiş. Hocam.
<laughs> Hocam bu işi böyle gitmez. Hı?
Hocam ilk derste zebanilere güzel dediyseniz devamını düşünemiyorum.
<laughs>
Ne bileyim insan My Little Pony falan çizdirir. Ay bu rengi taştı.
Ümit hallere bak.
Senin düşmen gereken bir hal. Yapmamak senin hatan.
Resmi bitirsen
Şurasına bir şey olmuş bunun, gelmişler. Boyanmıyordu arkadaşlar. Bakın garip yani. Salak kedi seni.
aslında konuşma yerine resmi bitirsen her şey düzelecek.
Şeytan. Vakti geldi.
<laughs> Şeytanın taşlayacağız.
Avrupa olmaya başlıyoruz. Evet. Kedilere şeytan diye. <laughs>
<laughs> Biz işsiz miyiz?
Ay. Bir dakika. Resmen ee, kuaförcü <laughs> Zeliha abla konseptli bir kedi. Çok iyi, bunu çizmelisin. Bu kedi iğrenç. <laughs> Ağlayacağım şu an ya.
Ya ay bir dakika bu.
Siyahlığa konuşuyoruz.
Bir şey diyeceğim. Bunun, bunun göbeği neden turuncu?
Arkadaşlar
Ay aman.
gitti.
<laughs>
Ağlayabilirim. Ucum yok. Kalem tıraşım da yok.
Çalacağım.
<gasps> Geliyorlar. Şu an çok panik halindeyim. Sanki benim ödevim. Bunun gözü şaşı. <laughs>
Sen aptal çiz şunu.
Çizmiyorum.
Şıllık. Bunu yetiştirmem gerek.
Böyle bir şey olamaz.
Bakın çok güzel bıyıkları var.
Ay. Ay kafası farklı bir renk olmak zorunda. Özür dilerim.
Ya ne yaptın kediye ya?
Gayet güzel.
Kediye yaşattıkların ne?
Kedi e, gayet güzel bir kedi. Modacı, ikon. Gözleri de yeşil. Oh mükemmel. Kara kedi.
Yani benim kedim oluyor. <laughs>
Yani bununla bu... Aa, bu, bu, ne oluyor be? <laughs> Demin manikürcü Zeliha teyzenin kedisi nerede? Tamam oldu herhalde. Kulaklarını da yeşile boyayayım bari. Ne yapacağım? Ay çok kötü bir yeşil oldu bu. İğrenç.
Ya rengarenk güzel.
Sümük yeşil.
Ay.
<laughs> Allah çarptı. Boyamadım mı?
Paçoz.
Bakayım.
Ay şıllık.
Ya bu deminki renk yeter artık. Hepsi aynı. Başka renk üretsinler artık dünya üzerinde.
Kıçınsı.
Ne sus diyor. Senin hatan her şey senin.
Ya yüz çekiyor.
Arkadaşlar bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Bursluluk sınavı da iptal. <laughs> Arkadaşlar bursluluk sınavı dört Eylül'de olmuş. Okul açık. Hayır ucum gitti. Kedimi boyayamadım. Başka kalem, başka kalem. Bu nasıl acaba? Bakayım.
Tamam güzel oldu.
Arkadaşlar renk kıtlığı yaşıyorum şu an.
<laughs> Nasıl oldu?
Sanki bütün renkler aynı gibi.
Nasıl oldu?
Çok iyi. Efsane. Ben hiçbir şey diyemiyorum gerçekten şu an.
Bak daha güzel. Hayır.
Ay bu daha güzel. Yok oluyor ve gözlerine gelmişler.
<laughs> Bak bu daha güzel.
Onun gövdesi nerede? <laughs> Ver şu kalemi senin cehalet dolu insan seni. Ver, gövde nereden çıkar?
Ha çarp.
Schrödinger'ın kedisi. <laughs> Geliyorlar.
<laughs>
Geliyorlar hızlan. Ne yapıyorsun? Ay ne oluyor? <laughs> Bu arada bitir.
Gövdesi.
Beyefendi ne yaptı tabii? Bitirmedi. Şu an onun o yüzden saklanıyor. Pazar akşamı.
Paçoz senin yapsın şunu.
Boya işte.
<laughs> Gerizekalı.
Ben de diğerini boyayayım.
Hayır, başka boyamaya gerek yok.
Niye bu kedilere gelmişler? <laughs>
Ya birkaç boyu.
Şu sıcağında. <laughs>
<laughs> Ne olur ne olmaz. Bak güzel oldular.
Çok korkunç bence.
<laughs>
Uzaktan çok kötü görünüyor. O siyah, farkında mısın?
Ay pardon. <laughs> Seni alacaktım.
Tamamen aynı renge niye boyamıyorsun? Kedimize geldi. Kafası kedi. Ay, kedinin iki eli var. Ay, pardon, gövdesiymiş.
<laughs>
Gövdesinden niye çizgiler iniyor? Bismillahirrahmanirrahim. Üç kolu var şu an.
Dördüncüsü nerede be? Bak bunun dört tane var.
Kediyi beslemedim ya. Yazık değil mi hayvan?
Hayır.
Kedinin bıyıkları niye böyle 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 gidiyor?
<laughs> Canı can.
Şu kedi daha korkunç arkadaşlar. Bu kedi niye kalbi yiyor?
Bonjour.
<laughs> Ve ellerinden kalp nasıl geçebilir?
Nasıl oldu?
E bu soru mu şimdi? <laughs> Şu an yerde sürünerek yapıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Tamam, kuyruğuna da ne yapalım? Hayır.
Gri yap işte, gri yap. Ha, kafayı yemek üzereyim.
Anne.
Kafayı yiyeceğim.
Ne bunu?
Sarı yap.
Tamam, sarı nerede? Sarı var.
Sen burada Leonardo da Vinci değilsin, tamam mı? Boyayacaksın alt tarafı. Hala boya seçiyor. Kafayı yiyeceğim. Boya şunu.
Dur dur dur, tamam buldum.
Abucu yüzümüze bak.
Tamam dur, şuraya başarılı şuraları topla.
Topla.
Evet.
Hayır be bekle. Çekmem lazım seni. Bana bak, bana bak.